Bu bölümde de size sigaraları göstereceğim. Şimdi arkadaş burada, ben fiyatlarını söyleyeceğim. Hepsini öğreneceğiz şimdi. Bakın burada neler var. İşte Winston var, Kent var. Kent'in mentollüsü falan var. Marlboro var. Ice Cold. <laughs> Çok iyiymiş. Eve hani çıkasiye?
6000.
6000. Şundan 6 tane. Yani bunun bu 6 lira abi. 36 lira yani. <laughs> Şu paketin tamamı 36 lira ve arkadaşlar bunu Ege'de falan satıyorlar turistlere. Abi 5-10 dolara satıyorlar. Siz almak isterseniz de size de 35-40 liraya satıyorlar paketini. Şu bak, şu Kaptan Black mesela. Eve hane çıkasiye?
أو 5000.
25.
5.
5000.
5 dinar.
Bu da 30 lira. Bak. Ev çıkasiye?
أو 8000 أو عادية.
8000. Ha, bu şey adi olanmış bu diyor ya, kötü olan diye. Bu da 8 işte. 8 kere 6'yı çarpın abi. 8 kere 6 kaç yapıyor artık bilmiyorum. Eve hani çıkasine?
أو 7000.
7000. Ev jî adîne.
أو عادية.
Ye vişvane hani boş hani.
Arê.
Ev ki ne?
أو البرين هيك.
Şey dedim ben, dedim ki bunlar dedim adi olanlar mı? Evet dedi. Bunların iyisi var mı diye soruyorum. İyisi de şuradakiler.
برين صور.
Evvel vir ne olsan?
Arê 16,000.
Ev çıkası ne? 16,000. Yani ben de bilmiyorum ya, şazda.
Yani 6 dolar.
Yazda dolar.
Ha.
Tamam, yazda. Yazda
11 dolar.
11. 11 dolar, tamam, 11. Ama hani çıkası
أو 16,000.
16,000.
Yazdı.
Yazda.
Yani 8 dolar.
8 dolar. Ere ev girane.
Arê أو شيء أصلية.
Ev çima girane?
أو كانت أصلية.
Valla.
Arê.
Bu şey orijinalmiş arkadaşlar bu. O yüzden bu pahalıymış. Bu da 11-12 dolar. Öyle bir şeymiş bu. Vay be. Şuna bakalım. Bu da yine Kent. Ev çıkası ne?
أو شيء 16,000.
Ev yeşaldı. Yani 11. Ne olsa?
11 dolar.
11 dolar. Tamam. Tamam bak, paketi de göstereyim size. Neden özellikle mentollüyü göstereyim? Çünkü arkadaşlar Türkiye'de mentollü yasak. Ama duty free'den geçerken bunlardan alabiliyorsunuz. Yani şey 3 paket alma, 3 karton alma hakkınız var. Ev titti ne o ne?
Cigara.
Cigara evci. Ha, bu da sigaraymış.
أو 20 dinar.
20 dinar.
أو شيء أصلية.
Asliye. 20 dinar çexe çend dolar?
Kıta 13 dolar ni 13 dolar.
10, 12 dolar bu da. 12 dolar, bu da orijinalmiş bu arada arkadaşlar. Bunlar orijinalmiş. İçinde siyah.
Mor.
Dısat cigara ne?
Sigara.
Evet. 200 tane sigara varmış abi içinde. 200 tane bunlardan. Bu da Marlboro taçlar bunlar. Ev şükür.
أو أمير روسيا أرمني روسيا.
Diye Rus yani. Bunlar Rusya'dan geliyormuş bak arkadaşlar. Marlboro'nun küçükleri falan böyle inceleri. Şunu merak ettim arkadaşlar, bak bu çok değişik bir sigara. Bu böyle kalın. Bunun da filtresi varmış. Ev hani çıkasiye.
أو 22 هزار يعني 16 دولار.
Evcidisi aynı ya babacığım.
آه.
Bu da aynı 11 dolara falan denk geliyormuş. Winston. Bu da gelenlerden. Aa bak Davidoff var. Şuna bak oğlum ya. 200 tane şey varmış bunda. Ne kadar evci Beast paketi ne usantede?
Davidoff Special. آره.
Evci çıkasiye.
أو 22 دولار يعني.
1 dolar. Bu da 22 dolar arkadaşlar. 200 bilmem kaç, 210 lira civarında falan bir şey. Başka ne var göstermediğim ne var bakıyorum bakıyorum başka şunlar falan geç. Şunun fiyatını sormadım. Hadi sorayım sizin için bunun da fiyatını. Yo, sordum bunu galiba. Evci
11 dinar.
11. Tamam, o da aynı işte ya. Bu da 11 dinar. 11 çarpı 11, 6 çarpı 11, 60-65 lira yapıyor. Oscar var bilmem. Kapitan Black var. Bak şunlar ne ya bak. He, bunlar tablet mi? Bir dakika, şu limonlusunu göstereyim abi. Bu limonlusu. Abi hani şey ya ev.
أو مولتو طبعا ليك يعني ليك يعني.
He. De filtre.
آه.
Tekinava şey işte ne?
أو جيجارة عادي يعني.
Cigara ayrı ev ne cigara yani.
هذا جيجارة بس الطعمة يعني.
He. Yo, aynı sigaraymış. Bu da limonluymuş. Aa, çok ilginç. Ev çıkası 5000.
5000.
Dur bakalım. <laughs> Bir tane deneyeceğim abi. <laughs> Ay. Ki yani bu hatta öyle diye ez tama ve brenim. Hey hey ki.
أو همش عندي.
Vallahi. Bak şuradakilerin hepsi şey olmuş. İstediğinin tadına bakabilirsin dedi. Test edeceğim.
انتي نهزار نهزار نهزار.
Şimdi
Arı.
Bilemedim ya.
Arı.
Tamam, şunu deneyeceğim. Karar verdim. Şunu deneyeceğim abi. Bunu deneyeceğim ya da bunu deneyeyim, bunu deneyeyim. Bu yeşil olan mentollü galiba. Evet. Onu deneyeceğim. Şimdi bir şey yapalım.
Marlboro Lezgi. Baş kaka.
Bu ne abi? Bu da bir tür nargile gibi bir şey. Aha, doldu içerisi. Bir bitsin de çekelim. Her yerde Ankaralı buluyorum abi.
Ankara'da her tarafta çıkar Tahir.
<laughs> Abi.
Ankara'da her tarafta var.
Eyvallah.
Alo.
Abi Ankaralı abilerin bütün şey duty free'yi satın aldı ya.
50, 52.
Bak 1, 2, 3, 4.
Al ya şunu al.
<laughs> Bak oradan da bir poşet almış gidiyor.
50 dinar oluyor mu bu?
2 dinar var.
Hacı abi 50 dinar oluyor mu?
Bak.
52 oldu bu.
Yok abi yok.
51 olsa o da olmaz. Hey!
Abi görüşürüz. Siz de kendinize iyi bakın. Eyvallah abi, hoşça kal.
Abi güle güle abi.
Görüşürüz.
Abi görüşürüz. <laughs> Hoşça kal abi, eyvallah. Abi görüşürüz. Tamam abi. La kardeş nedir bu çektiğim ya Ankaralılardan. <laughs> Her yerde çıkıyoruz abi. He, şu kaç para abi?
37 dinar.
37 dinar.
O 48 dinar.
Kaç yapıyor? 48. Hangisi 48? Ha, o 48. Öteki iki klikli olanlar
Double click.
double click. O ne kadar? O da 30 37 o.
Bu 37 dinar.
Öteki de 47 abi. Şu 37 o 47. 37 dinar.
Mentol sade var.
37 dinar kaç yapıyor?
Dolar.
Dolar olarak.
Yani 25 dinar.
25 dolar yapıyormuş abi. O zaman o Türkiye'de pahalı satıyorlardır onu ya. Kaç dolar? 22 dolar mı dedin?
Yani 20 dolar.
20 dolar, 20 dolar civarında bir şeymiş.
رحم الله تمام.
Abi kutusu çok tatlı vallahi, çok hoşuma gitti ya böyle. Böyle bak şunda.
من بغداد مو؟
Ya.
Bunu alacağım.
عفوا.
Bunu ama şeye satarsa bana 2 dinara satarsa alacağım.
على
شكرا.
اقول لك ترى زين عندك يمك ستة عفونا ودوخنا تعال عن غير مكان يبلعون 6:30.
İyi.
ما عندهم ضمير.
İyi.
اشكرك يا
Bu şey mi?
Şu mesele.
Sigara değil mi bu?
Sigara mı?
Bu sigara mı?
Sigara.
Sallanıyor ya. Değil mi? Ha?
Evet.
Değil mi? Ama bunda gelmiyor.
Sigara temiz.
Bu boncuk böyle içine mi koyuyorsun?
Evet. Başka rengi.
Hayır şey gibi mesela, dur sana bir tane göstereyim. Arkadaşlar bu arada bu sigara değilmiş ya. Sabahtandır anlaşmaya çalışıyoruz. Bu şeymiş, böyle mentol boncuğu falan var böyle, tamam mı?
Ben tazgire kırdım.
Onu böyle sigaranın içine koyuyorsunuz. Şeyde vardır ya. Geçen yolda gelirken bir tanesine şey vermişti böyle bir şey. Bunu sigaranın içini böyle oyuyorsunuz. Ya oyuyorsunuz derken bir iğneyle açıyorsunuz. Bu işte şeyi içine koyuyorsunuz. Tamam mı? Sonra patlatıyorsunuz, içiyorsunuz işte öyle bir şey oluyor bu. Tamam, benim işim bitti burada. Kendinize iyi bakın. Ben yola devam ediyorum. Umarım görüşürüz. Ölmezsek tabii. Buradan Amedia'ya geçiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.